Evet, Burhanettin Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, başkanım, e, iftar yemeğini değerlendirir misiniz? Çok e, nostaljik bir ortama dönüşecek gibi.
Yani burada e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, iftar yemeğinin bütün arkadaşlarımızla toplamış durumdayız. E, yemek, e, yemekle oruçlarının, ibadetlerin Ramazan'da ülküdaşlarımızın Allah kabul etmesini niyaz ederiz. Organizatör devamlı camiaları birleştirir, toplaştırır, güçlü bir hale getirir. Sonucunda da başarı gelir. Allah sonuna hayır getirsin, Rabbim yar ve yardımcı olsun.
Evet, e, yani bir yerel seçiminde başka bir havası var değil mi başkanım? Yani herkes bünyanlı, herkes bu çerçevede eş, dost, akraba, yani çok da olumlu e, gidiyor gibi geliyor bana, dostane gidiyor gibi.
Önceki seçimlere nazaran evet, sükunet içerisinde geçiyor. Bir sessiz ortam var. Tabii ki vatandaşımız da T C, T C geçerlidir. Herkes T C'ni kullanacak.
Evet.
Rabbim her şeyin hayırlısını etsin. Memlekete sahip gelsin.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi iftarlar diliyorum.
Yani teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz.
Bulduk.
Ee, e, kıymetli başkanım, şimdi biraz sizinle e, bu iftar yemeğini konuşalım. Biraz nostaljik bir hava da olacak gibi. Sanki eski e, günlere, eski e, e, nasıl söyleyeyim, meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız gibi birçok e, insanlar da bir araya geliyorlar.
Günlere doğru. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü yemeği?
Evet, tabii eski günleri bugünlerde yaşamamız lazım. O güzellikleri, içten duyguları, samimiyetleri, o dini ortamları, hoş vakitler tabii unutuluyor biraz. Bunlar da pek ne bileyim bugünümüzün insanlar geçmişi anlatmakta sıkıntı çekiliyor.
Evet, evet,
Sanki hayalmiş gibi anlıyorlar.
evet.
Halbuki o günler bambaşkaydı.
Değil mi?
Dostluklar vardı, samimiyet vardı, mücadele vardı.
<laughs>
Hep ferdi değil, toplum içindi. Bunlar güzel şeylerdi. İnşallah o günlere döneriz. Benim diyeceğim bu kadar.
İnşallah, inşallah. Ben e, hayırlı iftarlar diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok çok sağ olun efendim. Evet, hoş geldiniz.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Evet başkanım, bugünkü ortamı, bugünkü iftarı bir değerlendirelim. Eski dostlar bir araya mı geldiniz? Ne yaptınız?
Aynen öyle oldu hocam.
<laughs>
Ee, Allah razı olsun. Ee, teşkilatımız e, bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nde görev yapmış ilçe başkanlarımızdan, işte meclis üyelerimiz, il genel meclis üyeleri, kadın kollarımız, işte teşkilatımızda e, nefer olarak işte sandık kurulunda görev yapmış, köy temsilcisi yapmış bütün e, arkadaşlarımızı burada e, Milliyetçi Hareket Partisi bugün Selahattin Başkan'la beraber iftar yemeği veriyorlar. Bize de davet ettiler. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Gördüğümüz e, manzarada e, E, eski küsler, e, kırgınlar var diyorlardı. Onları bir araya getirmiş. Mutlu olduk. E, Allah razı olsun diyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
İlçe Belediye Başkanımız Erdal Başkanımız.
Buyur.
Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ ol.
Ee, başkanım, e, ortamı nasıl e, buluyorsunuz?
Çok sistemli.
Eski dostlar bir araya mı geldiniz? Ne yaptınız?
Aynen bir araya geldik.
<laughs>
Aynen bir araya geldik. Sağ ol.
E, ne yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz.
Evet, eski günleri yad ediyorsunuz aynı zamanda.
Eski günleri yad ediyoruz.
Evet, evet. Güllüce'de ne var ne yok?
Güzellik çok sistemli.
Öyle mi?
Evet.
Yani e, ortam nasıl? Seçim ortamı nasıl?
Çok muazzam.
Çok muazzam. Ama öyle olsun ya. Çok mutlu oluyoruz biz de açıkçası.
Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şeyler.
Çok çok sağ olun.
Başka bir soracağınız varsa söyleyin.
Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınızla sizi gördükçe biz çok çok mutlu olduk burada.
Tamam canım.
<laughs> Çok çok sağ olun. Var olun.
İlçe Başkanımız Ali İhsan Başkanımız aramızda.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen de iyisin.
İyiyim. Çok teşekkür ederim başkanım.
Allah iyilik versin.
Çok çok sağ olun.
Cenab-ı Allah bugünlere eriştirdiği için çok şükür. Şu eski yeni tüm arkadaşlarımızı e, görmekten yeniden e, e, gençleşmeye doğru hareketimiz bizim e, şeyi nedeniyle şey yapıyoruz.
Bu ortam bunu gösteriyor değil mi? Yani analiz ettiğiniz bir ortam şu anda.
Evet, oradan bunu gösteriyor.
Eski yeni hep bir araya mı geldiniz?
Tabii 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 tabii. Hep bir arada birlikte beraberlik içerisinde ne mutlu bugünlerimize. Cenab-ı Allah bu günleri de tekrar gösterdi. Nice nice yılları göstermesini nasip eyleyin.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Hadi sağ ol.
Çok çok sağ olun. Evet sevgili başkanım,
Evet.
bugünkü yemekle ilgili, iftar yemeğiyle ilgili bilgilerinizi alalım lütfen.
Vallahi güzel bir organizasyon. Büyük bir çalışma. Görmediğimiz arkadaşları da bu vesileyle gördük. Çok da mutlu olduk. Ee, inşallah e, sonuna kadar böyle bir e, organize güzel gider. Herhalde gidecek diye tahmin ediyorum. Değişik bir çalışma. Çok mutlu oldum.
Biraz da şey de var değil mi? Böyle nostaljik bir hava da var.
Tabii tabii, çünkü görmediğimiz arkadaşları gördük.
Evet, evet.
Ee, işte burada olmayanlar da katılmış. Köyde olanlar, Kayseri'de olanlar. Çok mutlu olduk.
Evet. Ee, başkanım sizin siyasette kaçıncı sene şu anda?
Bizim siyasette bir elli senelik bir rozetimiz var.
elli sene.
Ama ıcık daha fazlaymış herhalde. Yeni bir altmış beş sene rozet getiriyorlarmış.
Oo. <laughs>
Herhalde o kadar olmadı. altmış beş yaş olursa olmuyor.
Evet.
Ocak tarafını saymıyoruz biz.
Daha onlar var değil mi?
Ocak tarafını zaten saymazsan geriye kalan herhalde işte altmış altmış beş sene falan.
Evet.
Uzunca bir hayatımız burada geçti diyelim.
E, Şimdi başkanım tabii yerel seçimlerin e, havası daha bir başka. Yani çünkü memleket bizim, e, memleketin çocukları bizim.
Tabii.
E, Şu andaki atmosferi nasıl buluyorsunuz, siyasi atmosferi?
Efendim şimdi iki tane Cumhur İttifakı'nın iki tane e, Türkiye'nin en büyük partileri e, beraber kol kola çalışıyorlar. Tabii karşısındaki arkadaşlarım da iki tane böyle büyük bir partinin ki bir önceki seçimde de aldıkları oy oranı yüzde altmışın üstünde. Tabii ister istemez ibreler Cumhur İttifakı'ndan yana.
Evet. Ya ortam da çok arkadaşça, dostane gözüküyor.
Ha orası da var tabii.
Evet.
O mesela o seviyeyi de korumak gerekiyor.
Değil mi?
Bir ona da fırsat vermemek için herkes kendi camiasında kontrol ediyor. Vermiyoruz biz onu bir şey.
Peki.
Tabii kol kolayız.
<laughs> Aynen.
Çünkü e, otuz Mart var da bir Nisan da var.
bir Nisan'da var.
Hayat devam ediyor. Tabii.
Evet. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.
Çok çok sağ Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.
Hadi görüşürüz inşallah.
Haydi sağ olun, görüşmek dileğiyle.